Buyurun hocam. Efendim birinci bölümdeki itinleyicimizin vardı. Dediği ee, dedi bir patron var onun da işçisi var dedi. Patron dedi arabası bozulmuş veya arabada tamir edilecek bir şey var falan. İşçisine diyor ki şunu tamir ettir. İşçi gidiyor piyasayı biliyor. E, ee, i̇şte 1500 liraya yaptırılacak yer var. İşte 4 bile yaptırabilir mi? Yaptır dedi. Patron bu sözünü alıyor 1500 liraya e yaptırıyor üstünü cebine atıyor. Bu uygun mu? Değil ben ticaret yapıyorum. Onu öyle şey. Ya bu nereden kaynaklanıyor? İslamiyet'i bir kaynaklanıyor. İslamiyet'i bir kaynaklanıyor. E ben dedim diyor, dört bin o kabul ediyor. Ama yalan söylüyorsun. Sahtekarlık yapıyorsun. Sahtekarlık yapıyorsun. Sen dışarıdan birisi olsan. Dışarıdan birisi olsan. Bu arabayı tamir ettir. Ettir. O da tamam ettiririm. Bu kızın durum farklı olur durum farklı olur. E, niye farklı olur? Çünkü arabaları tamir ettiren bir şahıs. Bu bin liraya da tamir ettirir, beş bin liraya da ondan sonra da eee komisyon olarak der ki üç bin lira isterim, dört bin lira isterim, beş bin lira isterim. Bunun kuygun. Ama bu, bu patronun emrinde bir işçi. Bunu götür, tamir ettir, getir. Bir lira ise bir lira demek mecburiyetinde, iki lira ise iki lira kaça yaptırdıysa onu söylemek mecburiyetinde. Eğer ucuz yaptırıp üstünü cebine atıyorsa hırsız olur. Cahiz değil caiz değil ancak kurtaran taraf şu olur ben sana 4000 lira veriyorum kaça yaptırırsan yaptır üstte senin olsun dese o zaman gene kurtarır o zaman gene kurtarır o da olabilir ama böyle bir şey yoksa böyle bir şey yoksa insanlar şimdi sadece kendini kendin hepsini düşünür efendim ben emek verdim e bir de hainlik ediyorsun arkadaşım ya Ha, maaş da veriyor adam sana ama. Ha, maaş da veriyor, maaş alıyor. O anda sen o, o, o iş yapmıyorsun. Sen o, e, efendim ben işte e, e, o anda onunla meşgul oluyorum. E, sana o işi verdi o anda. Onun karşında sana maaş veriyor. O patron yani bir de. Yani. Evet tabii. Onun dediğini yapmak zorundasın. Dolayısıyla e, e, haram olur. Evet haram olur. Cahiz olmaz. ...için bildirimleri açabilirsiniz.